Bu statta oynanan en son Başakşehir Galatasaray karşılaşmasının skorunu soruyorum.
Vallahi az önce baktım, unuttum. <laughs> Vallahi şurada baktım, unuttum.
Tahmini.
Hatırlamıyorum.
Sen de.
2-1 mi acaba?
Golleri kim attı?
Bildin mi? 2-1 mi?
Skor evet.
Golleri yok, hatırlamıyorum ya. Çok zaman oldu. Hatırlamıyorum.
Az önce baktın abi.
Ya baktım vallahi unuttum gelene kadar. Sen şimdi böyle aniden mikrofona çıkarınca.
<laughs> Tamam, sen hatırlıyor musun?
Yok.
Tahminin var mı?
Tahminim Icardi diyeyim.
Icardi geçen sene yok gibiydi.
Icardi geçen sene yok muydu?
Ya vardı ama sakattı.
Hiç hatırlamıyorum ki.
Tamam, çok teşekkür ederim. Bu statta oynanan en son Galatasaray Başakşehir karşılaşmasının skorunu soruyorum.
2-1.
Golleri kim atmıştı?
Kim attı? Barış Alper Yılmaz attı. İkisini de o attı herhalde.
Peki Başakşehir'in golünü kim attı?
Başakşehir'in golünü Piatek attı.
Bu statta oynanan en son Başakşehir Galatasaray karşılaşmasının skorunu soruyorum.
Bilmiyorum.
Tahmin.
5-3.
Kim aldı?
Galatasaray.
Tamam, teşekkür ederim. Bu statta oynanan en son Galatasaray Başakşehir karşılaşmasının skorunu soruyorum.
6-0.
En son.
2-1.
Golleri kim atmıştı?
Barış Alper ve Icardi.
Icardi geçen sene yok gibiydi.
Ha, doğru, sakatlanmıştı. Birisini Barış Alper attı da.
Sen Galatasaraylısın belli.
Ben hem Başakşehirliyim hem Galatasaraylıyım.
Tamam, peki Galatasaray'ın bir golünü bildin. Başakşehir'in golünü hatırlıyor musun?
Onu da şey atmıştı. Bizim 9 numara atmıştı.
Giden. Piontek.
Piontek.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Bu statta oynanan en son Galatasaray Başakşehir karşılaşmasının skorunu soruyorum.
En son. 2-1 Galatasaray mı?
Golleri kim attı?
Golleri kim attı? Hakim yok, o çok eski. Barış Alper Yılmaz. Başakşehir'in kim attı onu düşünmem lazım. Şimdi Başakşehir'de çalışıyorum.
Golcüsü giden.
Giden Piatek. Piontek.
Evet. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Bu statta oynanan en son Başakşehir Galatasaray karşılaşmasının skorunu soruyorum.
Söyleyeyim mi? 2-1.
2-1.
Golleri kim attı?
Barış attı iki tane. Bir tane de şey atmıştı. O zenci pas atmıştı. Piatek atmıştı birinde.
Ben o kadar bilmiyorum abi. O kadar.
Bu statta oynanan en son Başakşehir Galatasaray karşılaşmasının skorunu soruyorum.
2-1.
2-1.
Golleri kim attı?
Golleri düşüneyim bir abi.
İki tane Barış Alper, bir tane Piontek.
Evet abi. Doğru Katılıyorum abi.
Katılıyorsun. Tamam, çok teşekkür ederim. Bu statta oynanan en son Başakşehir Galatasaray karşılaşmasının skorunu soruyorum.
Evet,
2-0.
En son bu statta.
2-1.
2-0 ya. 2-0.
1-2.
2-0. 2-1.
Golleri kim attı?
Icardi attı bir tane.
Icardi geçen sene yok gibiydi.
Biz yok. Önce bizde oynadık, sonra burada oynadık değil mi?
Hayır, geçen sene de buradaydık aslında.
Ha, buradaydık.
Buradaydık. Barış Alper attı galiba. Barış Alper attı. Osimhen attıydı galiba ikinciyi de. Öyle hatırlıyorum sanki.
Ben hatırlamıyorum.
O kadar kaş göz yaptım sana.
Bir Barış attı.
Osimhen mi attı?
Osi attı evet. Bir de Osimhen attı.
Ben hatırlamıyorum.
Peki Başakşehir'in golünü kim attı?
Onu da uzun zenci neydi adı ya? Bağ mıydı? Bağ mı? O atmadı mı?
Yusuf attı.
Yok ya.
Diye hatırlıyorum, Yusuf attı. Dur, telefona bakayım ya, çok şey yapayım. Bakayım mı?
Abi sınav ortasında kopya gibi oldu bu.
Merak ettim ben de ya.
Tamam, ben söyleyeyim sana direkt. Barış Alper attı iki tane, Piontek attı.
Hayır.
Galatasaray ile Başakşehir arasında oynanan en son karşılaşmanın skorunu soruyorum.
2-1 abi.
2-1 abi evet.
En son.
2-1 abi.
En son 2-1.
Ha en son. 2-0. Bu sağ değil değil mi abi?
Bu sağ mı abi?
Yok o zaman 2-0 abi.
Ha, 2-0 2-0.
Hayır bu sağ değil.
Bu sağ değilse 2-0.
5-0. Abi 2.
Uçuyor bu ya.
2-0 abi.
2-2 abi. 2-0 2.
Golleri kim attı hatırlıyor musunuz?
Abi bir tane Osimhen attı.
Diğerini.
Bir tane de kim attı? Sara attı.
Bilmiyorum abi ben. Ben Fenerbahçeliyim abi.
Tamam mıyız? Bu statta oynanan en son Başakşehir Galatasaray karşılaşmasının skorunu soruyorum.
Karşılıklı gol olmuştu. Büyük ihtimal 2-1 falan bitmişti.
Ben berabere diye hatırlıyorum.
2-1 veya 3-1 olması lazım.
Galatasaray 2-1 yendi diye hatırlıyorum.
Peki hocam golleri kim atmıştı?
Bizim kendi golümüzü hatırlıyorum. Bizim kendi golümüzü geçen senemizin yıldızı Piatek atmıştı. Karşı taraftan da Barış Alper bir ya da iki tane atmıştı. 2 diye hatırlıyorum büyük ihtimal.
Ben hatırlamıyorum.
Barış ve diğerini hatırlayamadım ya. Barış'ın bir tane attığını biliyorum.
Piatek bizim golümüzü attı. Karşı tarafı hatırlamıyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Bu statta oynanan en son Başakşehir Galatasaray karşılaşmasının skorunu soruyorum.
Vallahi 7-0'dı galiba.
En son.
En son hatırlayamıyorum yani. Arda sen hatırlıyor musun?
Ben de hatırlamıyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Hocam bu statta oynanan en son Galatasaray Başakşehir karşılaşmasının skorunu soruyorum.
Bu statta.
Bu statta.
2-1 Galatasaray kazanmıştı. Hatta Barış Alper'in iki golüyle kazanmıştık.
Başakşehir'in golünü kim attı?
Başakşehir'in Piotek.
Paytek.
Telaffuzum yanlış olabilir de.
Piontek doğru. Çok teşekkür ederim, doğru.
Rica ederim.
Bu statta oynanan en son Galatasaray Başakşehir karşılaşmasının skorunu soruyorum.
Hatırlıyorum. 2-1 abi. 2-1. 2-1.
Golleri kim attı?
Abi hatırlıyorsam bir tanesine
Hatırlıyorsan.
Hatırlıyorsam <laughs> burayı keselim. Barış Alper Yılmaz attık.
Sen doğru gidiyorsun.
Barış Alper Yılmaz attı. Bir de bir tanesini hatırlıyorsam buradaydı. Burada değildi pardon. Piatek attı abi.
Buradaydı.
Buradaydı evet.
Tamam. 2-1'in Başakşehir'in golünü Piatek attı.
Evet abi.
Galatasaray'ın gollerini kim attı?
İkisini de Barış Alper attı abi.
Tamam. Katılıyor musun?
Katılıyorum. Katılıyorum abi.
Tamam, çok teşekkür ederim. Bu statta oynanan en son Galatasaray Başakşehir karşılaşmasının skorunu soruyorum.
Abi yanlış hatırlamıyorsam 2-1 ya.
Golleri kim attı hocam?
Vallahi golleri hatırlamıyorum. Barış Alper attı.
Tamam.
Hatırlamıyorum. Piatek attı herhalde.
Doğru. Hatırlıyorsun, gayet iyi hatırlıyorsun.
Hatırlıyorum abi, olabilir.
<laughs> Çok teşekkür ederim sana. Bu statta oynanan en son Başakşehir Galatasaray karşılaşmasının
2-1 Galatasaray yendi.
2 Barış Alper, bir de Piatek.
Aynen.
Evet doğru.
Katılıyor musunuz?
Evet.
Doğru mu?
Doğru abi.
Peki Galatasaray ile Başakşehir arasında oynanan en son karşılaşmanın skoru nedir?
En son.
Şeyde Ziraat'te oynadılar. 1-0 mı?
Aynen sanki 1-0.
Aynen 1-0 1-0. Galatasaray Başakşehir yendi.
Hayır oğlum ne Başakşehir?
Ben bilmiyorum abi.
Galatasaray yendi 1-0.
0-0 mıydı lan?
Lan yok 1-0 Galatasaray.
Yendi diyor, 0-0 diyorsun sen de.
Harbi sen de bir tutarlı ol ya.
Ben öyle diyorum abi.
1-0 Galatasaray.
Yok, onu dedik. Başka maç.
Biraz düşünün Ya.
abi.
Oğlum söylesene.
1-0 Galatasaray.
Abi hep altçısınız siz ya.
Ya boş ver abi, ne yapacağız son maçı ya.
<laughs> Tamam.
Allah golden bakayım canı sağ olsun.
Çok teşekkür ederim. Bu statta oynanan en son Başakşehir Galatasaray karşılaşmasının skorunu soruyorum.
7-0.
Yok. Biraz in aşağı.
2-0. 3-1.
Yani İkiniz arasında gitti geldi gibi ama abi 7-0 nedir ya?
Yok mu bile?
Ben sende o ışığı görmüştüm ya.
<laughs> Biz bilemedik ya. Gelmedi. İlk defa maça geliyoruz bu arada.
Biraz gerçekçi skor olsun ya. Belki bilirsin. Yaklaştılar bak.
2-1.
Doğru. Peki en son oynanan karşılaşma bu stat değil genel olarak. Onu hatırlıyor musunuz?
Başakşehir'in mi?
Evet, Başakşehir'le Galatasaray arasında.
Antalya.
En son.
Ha, onu bilmiyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür
Bu statta oynanan en son Başakşehir Galatasaray karşılaşmasının skorunu soruyorum.
2-1 Galatasaray yendi.
Aynen dediği gibi.
7-0 diye ya. 2 yıl önce kalmışsın oğlum.
Golleri kim attı peki?
Galatasaray'da Barış Alper attı. Icardi attı.
Icardi yok.
Icardi. Aynen o maç sakattı, pardon şimdi hatırladım. Barış Alper attı. Bir de
Tamam. Başakşehir'i kim attı?
Başakşehir bizde kim atmıştı ya? Dur. Vallahi hatırlamıyorum. Ama o maç çok önemliydi ya.
Başakşehir'in geçen seneki golcüsü kimdi?
Piatek.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bu statta oynanan en son Başakşehir Galatasaray karşılaşmasının skorunu soruyorum. Ne oldu? Gel gel.
Tahmin.
2-1 yenmişti. Galatasaray 2-1 yenmişti.
Golleri kim attı hatırlıyor musun?
Golleri hatırlamıyorum abi. Ama 2-1 yenmiş miydi?
Evet.
Galatasaray 2-1 yendi. Bir Barış Alper atmıştı sanki.
İki tane Barış Alper attı.
İki tane atmış. Başakşehir'den kim attı bilmiyorum abi.
Geçen senenin gol kralı. Başakşehir'de gol kralı.
Piatek.
Teşekkür ederim. Bu statta oynanan en son Başakşehir Galatasaray karşılaşmasının skorunu soruyorum.
Hadi.
Gelmiştim. Şöyle de bir bilgi vereyim. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Bu statta bu taraftarı desteklemek yerine buraya gelip de Galatasaray'ı desteklemek ayıptır. Size buradan bunu söyleyeyim.
Gördüğümüzde kafasını gözünü patlatacağız, haberiniz olsun yani.
Yani sıkıntıdır, ben size söyleyeyim. Bu semti gelip burada desteklemek yerine bu semtin biletini alıp da burada Galatasaray gol atınca sevinmek adamlığa yakışmaz. Ben size söyleyeyim. 3-2 veya 3-1 olması lazım.
Hayır, 2-1 olması lazım.
Golleri kim attı?
Onu bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Başakşehir'in golünü kim attı?
Figueiredo, Barış Alper, Icardi yok. Icardi yoktu. Barış Alper kesin vardı. Hatırlıyorum çünkü Barış Alper gol attı. Gittiler sevindiler. Bizim taraftarlar. Allah razı olsun ondan. Onlar adam adam değildir, ben onlara söyleyeyim. İçimizdeki hainler size. İçimizdeki hainler.
İki golü Barış Alper atmıştı.
Tamam.
Diğerini hatırlamıyorum.
Başakşehir'in golünü.
Abi ben hiç hatırlamıyorum.
Abi
Figueiredo da atmıştı.
Biraz daha düşün. Biraz daha ileride.
Aa, abi hatırlamıyorum ya. Ama Galatasaray'ınkini hatırlıyorum. İki tane Barış Alper atmıştı.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Abi bak, bu maçı kaybedip kazansak da önemli olan Önemli olan son gazına kadar güvenmek.
Bugün Galatasaray'ı sahaya gömeceğiz.
Ben burada Galatasaraylı olabilirim ama Başakşehir'i desteklemeye geldim. En büyük Başakşehir.
Abi, bu statta oynanan en son Başakşehir Galatasaray karşılaşmasının skorunu soruyorum.
Kaç kaçtı oğlum? Yenmişti. 2-1.
Golleri kim attı?
Onu bilmiyorum.
Kim kazandı?
Galatasaray 2-0 yendi en son maçta. Bir tane Yok.
Bu stat'taki.
Bu stat oğlum 2-1'di.
Bilmiyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim. Statta oynanan en son Başakşehir Galatasaray karşılaşmasının skorunu soruyorum.
Abi Kerem Aktürkoğlu. Ben ona gitmiştim, öyle hatırlıyorum.
Geçen sene en son.
Ha, geçen sene.
Söyleyeyim mi abi?
Sen onu bir daha söyleme. Öyle bir şey yok.
2-1. 2-1 bitmiş.
Golleri kim attı?
Abi Osimhen atmıştı. Geçen seneki.
En son bu statta.
Hayır abi, o 3-1 bitmiş.
En son. 2-1 bitmişti ama onu hatırlıyorum değil mi?
Barış atmıştı abi. Bir tanesini Osimhen atmıştı.
Bir tanesini ilk dediğin kimdi?
Barış Alper Yılmaz.
Kimdi?
Barış Alper Yılmaz.
Kimdi?
Barış Alper Yılmaz.
Kim atmış golleri?
Baran Öngen.
Kim atmış golleri diyorum.
Barış Alper Yılmaz, Osimhen.
İlki kimdi?
Barış Alper Yılmaz. Osimhen.
Oğlum geçen sene.
Allah Allah. Oğlum ben sana ısrarla kimi söyletiyorum?
Barış Alper Yılmaz. Kerem Aktürkoğlu.
Kerem geçen sene burada mıydı?
He, Barış Alper Yılmaz.
He. Golleri kim atmış?
Barış Alper Yılmaz.
Tamam. Piyon. <laughs> Ya benim bile kafam.
<laughs> Ulan tek başına kafamı karıştırdın. Tamam. Başakşehir'in golünü kim attı?
Abi Piontek attı.
Figueiredo.
Oğlum bir gol attı, iki oyuncu söyledin.
Piontek abi.
Abi.
Keltoş olan attı. Figueiredo var ya.
Abi.
Oğlum az önce Piontek dedin, sonra Figueiredo diyorsun.
Bu dedi abi Piontek.
Bu statta oynanan en son Galatasaray Başakşehir karşılaşmasının skorunu soruyorum.
2-1.
Golleri kim attı?
Abi 3-1 diye hatırlıyorum ben.
Tamam, golleri kim attı?
Bir tanesi Barış Alper Yılmaz attı. İki tanesi de Barış Alper Yılmaz attı. Abi 3-1 bitti ya. Barış Alper iki tane attı.
Üçüncü golü kim attı?
Hayır 2-1 bitti.
Abi ben de çeksene, ben adam gibi insan gibi.
Peki bir dakika.
Abi iki tane.
Başakşehir'in golünü kim attı?
Abi kel olan var Figueiredo. Keltoş.
Sade Spor.
Diğer söylediğin oyuncu az önce.
Piontek. Hayır ya. Pipo Kenny.
Kim?
Pipo Kenny. Çakma Osimhen. Doğru mu? Piontek.
Ya sen adamsın.
Sen de adamsın.
<laughs> Galatasaray ile Başakşehir arasında oynanan son karşılaşmanın skorunu soruyorum.
2-1.
Yok abi ya.
Son karşılaşma.
Ha 3-1.
Hayır 2-1 bitti oğlum.
Bu stadı boş ver. Genel olarak son karşılaşma.
Abi en son he?
Genel olarak.
Abi ben en son
Bu stadı boş ver.
1-1 miydi abi?
Komple. Genel olarak.
Abi 0-0'dı.
Abi ben